Aa, merhabalar. Bu videoda da çikolatalar, şekerlemeler, onların fiyatlarını çekiyorum. Burada M and M, e, üç euro, iki yüz, iki yüz elli gramlık büyük paketler. Drajeler var, böyle çikolata kaplı, bir buçuk, bir euro. Duplo, Duplo diye bir şey var. Ferrero'nun iki euro onlar. Ferrero Rocher diye bir marka var, biliyorsunuzdur belki. O Nutella'yı yapanlar. Yani bu mark böyle büyük çikolatalar var. Daha düşük marka bir buçuk, bir yirmi beş euro. Bayağı uygun fiyatlı oluyor. Böyle daha, e, lüks çikolatalar var. üç euro, iki buçuk euro. Böyle, e, şampanya da koyuyorlar. Mesela üstünde alkolsüz yazıyor. Böyle değişik, çok sevdiğim çikolatalar var bunlar. Bunlar. Yurt dışından böyle gelirken <laughs> insanlar alıyordu. iki euro. Belçika türü çikolatalar var. İçi böyle sıvı dolgumsu dolgulu. O, o iki euro, iki buçuk euro onlar. Bu en üst seviye birazcık daha, e, lüks marka diye düşünebilirsiniz. Normal kare çikolatalar var. E, Fair Trade diye bir şey var. Kahve fiyatlarını belli bir seviyeden alıyorlarmış. Mesela onlar bir euro civarında. Bu kahve diyorum, kakao çekirdekleri. Böyle şekerlemeler var. <laughs> Tam bizim bayramlarda verilen bir euro. Bizim o karamelli şekerlemeler vardı kent, kentin şeylerde satılırdı. <laughs> Ee, kuru yemişçilerde onlar var, bir euro, böyle bir buçuk euro. İşte şeker sakızlar var. Naneli yazıyor, bir seksene büyük paketler. Oral B'nin, Oral B'nin, Oral B şey yapıyormuş ya, sakız yapıyormuş Trident'le birleşip. <laughs> Bilmiyordum ben. Ee, o da bir buçuk euro. Bir de böyle ağzına atıp ferahlatma şeyleri var. Yine sakızımsı şeyler, şekerlemeler var, böyle jelibonlar. Ne kadar bunlar? En büyük paket yani bir euro. Kilosu iki buçuk euro yazıyor. Bakın bunun kilosu üç euroymuş mesela. O kilo bazında da fiyatını görebiliyorsunuz. bir euro paket. Bu arada sizlere şey söyleyeyim. Haribo'nun açılımı Hans Riegel Bonn. Hans Riegel adamın adı. O Hansel ve Gretel gibi. Bonn da bölgenin adı. Aynı zamanda Adidas da, Adidas'la diye bir adamdan geliyor. O resmini gördüğünüz. Milka ise Milch und Kakao. Yani süt ve kakaodan gibi birleşimi Milka gibi geliyor. Milk ve kakaodan. <laughs> Ben bilmiyordum. İlginç gelmişti bana. Neyse, fiyatlara devam ediyorum. İşte böyle büyük iki yüz gramlık çikolatalar bir otuz civarı, bir euro. Böyle nasıl diyeyim, damak gibi fındıklı, fıstıklı çikolatalar da var. Yine aynı fiyatlar. Böyle, ee, mesela şöyle çok büyük olanlar bir doksan iki. O kral boyu diyor, king size olarak.
E, Ferrero Rocher'ler burada gayet ucuz ki bu indirimsiz hali. İndirimle iki euroya geliyor. Türkiye'de baktım şu an kırk altı lira civarında. E, burada iki üç euroya bulabiliyoruz onları da. Şöyle şeyler var. Bunları çok seviyorum ben. O Kinder Sürpriz'in daha uzun hali. <laughs> Küçüklüğümde, e, seviyordum ben Kinder Sürpriz'i. E, onun dışında böyle av-, şekerlemeler, çikolatalar var. Yine o çikolata cipsi. Biskolatanın aslında kopya çektiği şey var daha demin yukarıda. Sonra burada Kinder Sürpriz iki kırk üçlü paketleri. iki buçuk euro. Ee, başka işte Kinder Sürpriz, Kinder'in başka ürünleri. Kinder bir marka, Sürpriz ise oyuncak çıkan ürünü mesela. Öyle düşünebilirsiniz. Bir sürü şey var aslında çikolata türü. Twix'ler, şeyler bir buçuk lira, bir euro. Toblerone bir buçuk euro. Bu arada Toblerone'un, e, o logosunda ayı var. Dikkat ederseniz bir dahakinde görebilirsiniz. Neyse iki euro çikolatalar. Bu Almanya'nın en ünlü çikolatalarından biri. bir euro. İşte elli, elli euro sente de var. Ee, kalite düştükçe mesela bunlarda glikoz vardır diye düşünüyorum. Tam emin değilim de. Yani kullanılan malzemenin kalitesine göre fiyatları da ona göre şey yapıyor. Mesela bu. Yine fair trade kullanıyormuş. O da adil, daha önce bahsettiğim gibi kakao. Yani kırk sente alabilecekken tüketiciden elli sente alıyor ki, e, üreticiler, çiftçiler de kazansın. İşte o fındıklı ürünler. Yine jelibonlara geldik. Yine seksen sent. doksan dört sent. O fair trade'e Almanya'da insanlar dikkat ediyor. Çünkü şeylerini de kazanmalısını istiyorlar. E, tarlacılarında. Yani sırf ucuza alabiliyoruz diye almayalım anlamında. İşte <laughs> yine o bizim şey vardı. <laughs> E, Tofita <laughs> diyeceğim. Bir buçuk euro. E, işte jelibonlar böyle karışık, mesela parti, e, için çocukların doğum gününde şey yapıyorlar. Farklı farklı jelibonlar var içinde, küçük küçük paketler. İşte Milkalar, şöyle büyük olanlar var, küçük olanlar var. Fiyatlarını yazmamışlar ama onlar genelde yetmiş sent. Büyük olanlar da bir buçuk euro, iki euro civarı oluyor. Sonra, e, şu markalar var. Onlar da bayağı ünlü. O da bir euro civarında. Milka'nınki iki euro. Yine Ferrero'nun başka çikolataları var. iki euro, bir buçuk euro, üç euro mesela böyle sneaker'lı paketi. Kit Kat mesela üç euro. Böyle büyük paketleri.
Böyle <laughs> değişik, e, atıştırmalıklar var. Onun dışında şeyi gördüm. Kinder Sürpriz Maxi diye bir şey. Ben bunu Türkiye'de görüyordum. Burada iki yetmiş. Türkiye'de altmış dört liraya satılıyordu. O aklımda kaldı. <laughs> O yüzden onu çektim. Onun dışında burada son olarak da diğer Oreo'lar, şey atıştırmalıklar var. Bir buçuk euro. O Ferrero'lar da üç nokta seksen bu gördüğünüz.